Hoş geldiniz. Tabi, Hayırdır? Sen dominant teyze olmadan pek dolaşmazdın. Ya bu ölü <laughs> çok bozuk Haluk. Allah aşkına üstüme gelme ya. Ne olursun ya. Ya bu akşam da bir şeyler yapalım mı Haluk abi ya? Vallahi çok sinirlerim bozuk ya. Gönüllü yine sabah kadar uyumadı abicim ya. <laughs> ya aslında ben de seni arayacaktım. Bizde de başka bir problem var. Hayırdır abi? Ne oldu? <laughs> Meltem... ...bana küstü. <laughs> Yuh! Haluk vallahi yuh yani. Yani Meltem'i de sonunda kendine küstürttün ya inanamıyorum sana abicim ya. Kim bilir ne yapmışındır yani. Aferin sana. Ne oldu abi? Yani... Bir şeyler oldu. Aslında saçma sapan bir şeyler ama küstü yani. Böyle sabah yüzüme bile bakmadan çekti gitti işe. Bir şey yaparız ya. Dur. Ee, bir güzel çiçek yaptıralım abi. Bir de şiir. Ha? Ne dersin? Ya bilmiyorum oğlum. İşte o yüzden sana soruyorum. Hani sen zero erkeksin ya. Yani kadınların dilinden anlarsın diye. Ne yapmak lazım? Yok ya, söylüyorum ben de sana işte en güzel çiçek. Sen ne yaptın abi? Ha, Hakikaten açık açık söylesene bana. Bir şey yapmadım abi. Doğru söyle. Vallahi bir şey yapmadım. Yoksa bak. Ne diyorsun oğlum? Ben taşveren erkeğiyim. Ben öyle şeyler yapmam. Allah Allah. Böyle bir bana baktı ve bundan sonra dedi senden hiçbir şey istemeyeceğim dedi. Böyle bir edayla yaptı onu da. Ondan sonra böyle bir küstü. Ama yani böyle bir herhangi bir küsme gibi değil. Böyle iki küstü sanki. Böyle bir, böyle bir başka küstü. Sen Meltem'i seviyor musun Huluk? E, seviyoruz herhalde. Hakikaten yani. seviyorsun değil mi? Abi? Evet. O zaman emek vermen lazım abi. Biraz çaba göstermen lazım. Böyle yani oturduğun yerde olmaz böyle şeyler. Benim bir ilişki koçu arkadaşım var. Onu çağırayım. Bir danışalım abi ona. Yok yok. Koç moç istemem ben. <laughs> Niye istemiyorsun? Ha hani niye böyle bir şey yapıyorsun? Ya çağıralım belki bir iki güzel fikir verir, ha kafamız değişir. Sonra da sen de mutlu olursun, Meltem de mutlu olur abi. Niye istemiyorsun ki? Yok abi, başımıza ne geliyorsa bu koçlar yüzünden geliyor. İstemem. O zaman Çiçek'le Şiir'e razı olacaksın abiciğim. Yok, yok, hayır. Öyle şeyler yapamam ben. Yani o ben değilim yani. Bir şans daha olabilir abi. Biraz daha emek harcayarak yapabileceğim bir şey. Mesela? Meltem'e güzel bir yemek yap abi. Bir de ben yemek yapamam ki. Ya yaparsın abicim ben sana yardım ederim. Problem olmaz. Çok güzel bir yemek yaparız ama şey yolla Emine'yi. Emine burada olmasın. Emine burada olursa çünkü Meltem o zaman Emine yapmış zannedebilir. Emin'e yolla biz seninle harika bir şey hazırlarız abi. Valla. İnan bana güven. Ya. Ne yapacağız? Ya yaparız ya. Et de dol... yemiyor. Dolma dolma. Dolma mı saracağım ben? Evet abiciğim, Ya ne? oğlum sen iyice... Ya ben sararım, hadi gösteririm sen çok kolay. Yaprağı alıyorsun, uçuyorsun, tamam mı? Yaprağı açtıktan sonra birincini ben sana gösteririm onun olduğu. Kuş üzümle yaparız onu. Hiç etsiz yani, zeytinyağlı. Şöyle kenarlarından böyle, böyle kapatıyorsun, yuvarladığın zaman. Vallahi çok çok kolay. Yani birkaç tane yaptım zaten pratiklik kazanıyorsun artık. Hani. <laughs> Emine! <gülüyor> <gülüyor> Efendim Haluk Bey. Hadi sen çık. Olmaz, ütü yapıyorum ben. Yarın yaparsın, hadi çık sen. Aa, bir sürü var ama çıkamam ki. Ya yaparsın yarın dedik, hadi çık, izin verdim. E Tamam, o zaman Meltem Hanım'a siz açıklarsınız. Ay, Emine, ay Allah aşkına çık Allah aşkına Haluk ne diyorsa onu yap. Ee, Haluk tek başına oturup yemek yapmak istiyordu onda. <laughs> Emine, yemek mi yapacak? Evet, bu akşam yemeği ben yapayım diyorum. Ya o zaman kalayım ben yardım ederim size. Şimdi ne nerede bilmezsiniz siz. Emine on saniyen var, hemen toparlanıyorsun ve çıkıyorsun. Hadi, ya Beni de istemiyor Emine yanında. Yani o açıdan diyorum yani. <laughs> e hadi ben de o zaman Haluk, e ben de gideyim de yani şöyle yapalım. E gideyim ben de sen de tek başına yemek yap. Yani tek başına yap diye gidiyorum Haluk. <laughs> bir şey söyleyeceğim. Bana bak. Ne o? Ağzı yüz niye öyle oluyor? Bu ne? Hadi bakalım Emine biz gidelim de Haluk da tek başına yemek yapsın. Hadi gidelim. Son Tamam. Ne yapıyorsun böyle? Bu şey, ne? Bu ne demek yani? Şimdi Emine anlamasın diye yapıyorum. Ne <laughs> demek bu? Ne? Yani şakayı an... Yani... O dile bak ya. Ee, Niye ya. dalga geçiyorsun? Abi böyle? öyle şeyler yapma bana. Tamam ama sana anlatmaya ne, çalışıyorum. Bu ne, ya yani ben ne? gidiyorum sen de bile tek başına yapamazsın. Yemiyor, rezil olacak sonunda e, sonra. Göz kırp sana. bir şey yaptın. Ee, bu ne? Ne yaptın abicim ya? Ee, yaptın. E, tamam abicim otur şimdi. Sen e, dur bir şey mutfağa mı geçelim? E, yavaş yavaş başlayalım mı? Dur ne yapacağımıza bir karar verelim. Şimdi veriyorum. bir dolma yaparız abi önde. Tamam mı? Of Güzel böyle bir zeytin yağlı dolma. Bak düşünebiliyor musun? Meltem kendisi için yaprak sarma. Yani inanılmaz bir şey ya. Ben, Başka vallahi... bir şey yapsak? Yok yok yaprak sarma yap. ...yani emekli bir şey yap. Ha inleme meşakkatli Ne olacak böyle yani. Tabii abi. Şey yaparız yanına, ee, güzel bir kısır yapalım. sever e. Yavaş bir dakika Haluk sakin ol. Şimdi bak, şeyi koyduk ya malzemesini... ...kenarlarını kapatıyorsun tamam mı, <laughs> kilitli kenarlarını. Kapat, kapat, korkma. Bu, bu yanlarını da kapat şimdi, bu yanlarını da kapat. Heh. Sıkı ama, birazcık sıkı olması lazım. Sıkı. Tamam yani oğlum, yapıyoruz. Şöyle yavaşça, yavaşça sır, <laughs> Heh, tamamdır, getir. Şurayı koy, ya da buraya koy. yerleştir tencereyi. Yerleştir tencereyi. Bak, damarlı kısmı sana bakacak. Unutma, çok önemli. Tamam mı? Damarlı kısma Koyuyorum malzemesini. Heh, şöyle. Hadi, devam ediyoruz. Evet. Ben de seveyim. Ya ileride profesyonel olduğu zaman benim gibi Haluk çok kolay yapıyorsun. Alıyorsun eline, tak, koyuyorsun diyor. Çok basit yani, koyuyorsun. Hadi yap Haluk abi aşkına. Ee, malzemeyi koyuyorsun. Tamam şu izleme bir şey biliyorsun. Kenar... Tamam oğlum yapıyoruz işte. Tamam Şu gösteriyorum sana yani nasıl yapacağını. Kenarlarını kapatıyorsun. Öyle. Aynen. Kenarlarından şunları sıkıştır şöyle yandan. <laughs> evet, Çok böyle. Hafif bir sıkıştırıyorsun. Sar. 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 <gülüyor> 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 oğlum o ne? <laughs> Bu gibi yaptı da yok. İşte o, şey, o kadar oluyor. Bak, bak, şöyle ince ince uzun. bak. Sıkı. Gördün mü? Şunun şunun asaletini görüyor musun? Böyle olacak. Hepsi aynı bu. Tamam mı? Devam, devam. Hadi. Hadi devam. Hadi. Tamam, hazır fasulye. Haluk, ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Koçuğuna ayıklıyorum. Bak. Abi, abi, ne yapıyorsun sen? Ya fasulyeyi nasıl götürüyorsun ya? Öyle ayıklıyorum da kılçık Haluk, Allah aşkına ya. Şöyle alacaksın, ince ince buradan götüreceksin, tamam mı? Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Sadece kılçıklarını alacaksın. Bir şey söyleyeceğim. Ha. Bak bunlarla kimse doymaz. Böyle et met bir böyle bir şeyler mi yapsaydık? Et? Ha. mi? Mertem et mi yiyor? Kahvedeki dereye et mi yapıyorsun Haluk ya? Bırak eti mekene evet. olur. Allah aşkına. E, şu patatesleri söylesene hadi çabuk. Acaba kızartsak mı patatesleri? Ha kızartalım. Çok güzel olur kızartma. E, Mert'em de en çok kızartmayı sever zaten. Şaşırdın mı abicim sen ya? ya Mert'em yemeğine dikkat ediyor. Kızartma olur mu? kızartma yok. Ee, bunları keseceksin güzel güzel. Yavaş yavaş ya biraz düzgün çalışalım. Evet, tamam. Ya, ee, şey yapacağız fırında. Üzerine de permesan, peynir. Biraz böyle hafif kekik atacaksın üstüne. Olağanüstü oluyor. Ya patatesiniz bile antik kuntin. Şunu böyle gayet güzel patates kızartması yapsak böyle sos yapsak böyle. Oo lok lok yiyorsak. Olmaz abi, Olmaz. Hadi Allah aşkına lafı tutma ya Haluk. Ya gel, düzgün yap abi şuraya ya. Ya tamam yapıyoruz tamam. işte oğlum. Vallahi çok pis çalışıyoruz tabii ki. Bili diyorum iğreniyorum bazen yani. Yavaş yavaş sakin sakin yap ya. yap ya. Bak bunu yanağına saplarım tamam, senin ha. Tamam yardım ediyoruz Allah Allah. Bak şöyle keseceksin anladın mı? Gördün mü? Fasulye öyle mi bunu? <laughs> Haluk, ne yapıyorsun? Allah'ını seversen ya. Ya biraz temiz çalış. İki domates keseceksin ya. Ya tamam, tamam bebe. Hepsi bitsin, temizleriz ortalığı. Hadi çabuk ol bir kere. Meltem gelmek üzere. Sana bir şey söyleyeyim mi? Yani hayatta seni mutfağa sokmazdım ama... ...hani inanamıyorum yani. Bu, bu pisliğe inanamıyorum yani. İçi kalkıyor vallahi billahi ya. Şuradan tabak al da onu da tabağın içine, koy. Dur, ben açayım. Dur, al. An tamam. Geç. Abi ne yapıyorsun? Ben yemin ediyorum inanamıyorum. Bir evde yeme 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 eline bak. Dur bir dakika. Evde yemek yiyecek tabak kalmadı. Üçüncü üç tabak kırdın lan Lüka. Ya. ya ne yapalım canım? Zaten evde çok fazla tabak çanak vardı. Zannedersin böyle her gece otuz kişiye böyle davet veriyoruz. Yani ben de doldurdukça doldurmuş böyle tabak çanak her yer. E sen git elektrik süpürgesini al da şunları süpür ver. Kim ben mi? Ben mi süpüreceğim öyle Sen süpüreceksin tabii. Şu fırını açsana şu şekilde patatesleri koyayım. Elektrik süpürgesini getir Şunları süpürmemiz lazım. Tamam çekil, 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 yapacaksın. çekil, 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 git git, çekil, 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 Gel gel. Alo çekil, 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 dur. dur, dur. Ya, bana... gece bir geçsin ben sana soracağım daha sonra. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.